Hacıların Mina'da şeytan taşlamalarının anlamı nedir?
Hacıların Mina'da şeytan taşlamasının anlamı şeytanları kovmaktır. Onlarla ameli olarak mücadele etmektir. İster iblis soyundan gelen şeytanlar olsun, ister insanlardan olan şeytanlardan olmuş olsun. Yani şeytan taşlamak aslında e, peygamberleri takip etmekti. Onların iblisi ve iblisleri kovduğu gibi e, peygamberlere iman eden, Allah'a inanan müminler de bu şekil şeytanla mücadele etmektedir.
Şeytan taşlamada yedi taş atılmasının anlamı nedir?
Yani aslında e, insan hem nefsiyle mücadele ediyor, hem e, dıştaki e, şeytani düşünceyle mücadele etmektedir. Yedi taş aslında beşi insanın duyu organıyla yaptığı hataları taşlamasıdır, onlara karşı çıkmasıdır ve aynı zamanda ikisi de deruni olarak insanın şehvetini ve öfkesini taşlamasıdır ve doğru bir çizgide bulunmasıdır.
Şeytan taşlama ameli kiminle başlamıştır?
Bu noktada farklı görüşler var. Ee, ilk görüş şudur ki Hazreti Adem aleyhisselam burada iblisle mücadele etmiştir, şeytanı taşlamıştır. Ama meşhur görüş, ikinci bir görüş, Hazreti İbrahim aleyhisselam e, iblisi taşlamıştır ve bu amel Hazreti İbrahim'i takip etmektir.
Her taşı attıktan sonra neden tekbir getiriliyor?
Bunun çok e, gerçekten yüce bir anlamı vardır. Tekbir yani Allah'a sığınmaktır. Allah'ın azametine ve birliğine sığınmaktır. Şunu ifade etmek istiyor ki insan o zaman şeytana karşı başarılı olup galip gelecek ki Allah'a sığınsın ve o kulun arkasında yüce Allah olmuş olsun.
Hacda neden üç gün peş peşe şeytan taşlanıyor?
Bu İslam ümmetine şunu öğretmektedir ki şeytanlarla, şeytanlar yani Allah'ın yolunun önünde dikilen düşüncelerle mücadele sürekli olmalıdır. Yani bu iş bir güne veya bir aya ve bir, veya bir yıla sınırlı olmamalıdır. Devamlılığı gösteren ve devamlılığı bizim için arz eden bir husus olması hasebiyle Müslüman ve mümin ömrünün tamamında hak yolunda şeytanlarla mücadele etmesi gerekiyor.